elli dört yıllık bir ticaret, Türk Ticaret Kanunumuz vardı. Orada murakıplık vardı. Sonra şunu söyledim. E, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olduk. Murakıplık kaldırıldı. Yerine denetçi denilen denetçilik de kaldırıldı. Yani şimdi e, aynı görüşteyiz. Şöyle bitirdim. E, iki bin on üç yılında Bakanlar Kurulu'nun ortada dolaşan bir taslağı var biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Üç ayaklı bir kıstas var ama iki yüz milyon lira cirosu olanlar iki bin on dörtte bir şarta daha uyarsa bağımsız denetime tabi olacak. E ya altındakiler? elli dört yıl önce konulan bir denetim mantığı iki yüz milyon liranın altında kalanlara iki bin on üç yılından itibaren kaldırılmış. A Ş'ler denetimsiz kalıyor. Ticaret Bakanlığı'nın kamu denetimi haricinde zaten siz de onu belirttiniz. Bu ayrı bir şey ki ben de katılıyorum, ayrı bir şey. Ve o bölümü şöyle bitirmiştik. İlla ki Kamu Gözetim Kurulu, Bakanlık, Bakanlar Kurulu bu altta kalanlara S M M'ler ve Y M M'ler aracılığıyla bir denetim getirmesi gerekir. Yoksa böyle bir şey olmaz. Çünkü o hızla giderse iki yüz milyon lira falan on sene sonra belki de yirmi beş milyon liraya gelir. Denetimi kaldırdık ya. Denetim yok dedik. Yanılıyor muyuz üstadım? Eğer sizin e, birebir aynı fikirdeyiz. E, Bakan, Türk Ticaret Kanunu'nun patronu bakanlık ve denetim istiyor. Kamu Gözetim Kurulu ve Bakanlar Kurulu hayır, iki yüz milyonun şimdi o da iki bin on dörtten itibaren sonra diyor. Bunu e, konuşmanızı devam edecektim.
Hocam,
Siz zaten şey yaptınız. Eklemek istediğiniz tabii lütfen.
isterseniz son bölümde belki ilave ederiz.
Hı hı.
Henüz Bakanlar Kurulu'nun oluşmuş bir iradesi yok. Onu ifade edeyim.
Öyle bir dolaşan bir şey var ya işte ortada.
Evet. E, uygulayıcı bakanlık olarak biz görüşümüzü ifade ettik. Yazılı hale getirdik. Hatta basına da yansıdı. Burada Kamu Denetimi Kurumu'yla e, bir çatışma veya e, <clears throat> zıtlık e, vardır demek istemiyorum. Ama şu an itibariyle e, mütabık değiliz kapsamda. Ve biz eğer gerekçe bağımsız denetçi veya bağımsız denetim kuruluşu sayısı yetersizse bunun yeterli hale geleceği süre içerisinde kapsamın planlandığını kararnamede görmek istiyoruz. Aksi takdirde, yani bunu Sayın Bakan'la da e, konuştuğum için söylüyorum. Biz e, ticaret şirketlerine ilişkin hükümlerin uygulanmasından sorumlu bakanlık olarak o diğer altmış üç bin şirketin e, denetimsiz kalmaması için bir tedbir almak durumundayız. E, bunu da e, e, şeyde Antalya'da da ifade ettim. Yani bunu sorumlu bir bürokrat e, sorumluluğuyla ifade ediyorum. Bizim görüşümüz budur.
Özellikle teşekkür ederim. Diğer ayağına e, bir cevap vereyim ki Cemal arkasını Cemal hocamız getirir. Türkiye'de bu altmış dört bin tane değil, yüz altmış dört bin tane şirketi bağımsız denetleyebilecek güç var mı? Var. Var. Ve bunun ne, e, bu bize de kısmet oldu. Tabii biliyor, çoğunuz biliyorsunuzdur, meslektensiniz. Bir buçuk sene önce TÜRMOB bir proje başlattı. T T K, T F R S ve denetim eğiticileri ve eğitimi. Bugün geldiğimiz zaman ve onların sorumluları bizdik. Yani başından sonuna kadar her alanında içindeydik. Cemal Hoca ve diğer arkadaşlarımız. Ve bugün itibariyle Türkiye'de Türkiye'de bugüne kadar yapılmamış bir denetim eğitimi verildi ve neredeyse belki de kırk elli binden fazla meslek mensubu bu eğitimleri aldı ve almaya devam ediyorlar. Ben otuz üç yılın denetim hocası ve uygulamacı hocası çok rahat konuşuyorum. İlk defa bu dönemde Türkiye'de olmadığı kadar Türkçe de, bağımsız denetim dokümantasyonu oluşturuldu. İnternette de dolaşıyor, meslek mensuplarına da verildi. Yani biz hazırız. Onun için zaten e, hemfikiriz. Üstadım bir de şunun üzerinde bir durursak, e, Salı günü bizim e, yönetim yaptık şeyde, TÜRMOB'da. altı veya yedi kişi vardı, anlaşamadık. Defterlerde ve finansal tablolarda T F R S mi, vergi usul kanunu ki demek istemiyorum. Buradaki bakanlık görüşüne, yani bir şey, herkes her kafadan bir şey çıkıyor. Soru da gelecek ama o karambole gitmesin diye bu, buna da bir bölüm açsak. Hı? Sonra mı şey yapalım? Peki. Ee, Profesör Doktor Cemal İbiş.
Buradayım hocam.
Kaç yılında doğduğunu yazmamış.
Size ayıp olmasın diye hocam.
seksen altıda, seksen altıda Marmara Üniversitesi'nden işletme bölümünden mezun. Ee, seksen sekiz doktora, doksan, yüksek lisans, doksan iki doktora, doksan üç doksan dört İngiltere'de araştırmaları var.
Yüksek lisans hocam.
doksan beşte yardım doçent, doksan dokuzda doçent, iki bin beşte profesör. iki bin dokuz iki bin on bir İ F A K, biliyorsunuz bizim bağlı olduğumuz Uluslararası Muhasebe Kuruluşu. S M P Komitesi'nde teknik danışman. Yazmamışsın, şu anda da yönetim kurulunda değil misin bildiğim kadarıyla? Yönetimde değil misin?
Yok, e, üyeyim.
Üyesin. Ee, iki bin dokuz TUMUT Başkanı'dır. Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği Başkanı'dır. Dünya kadar ünvanı var işte. Mecburen yazmışlar, yazıyor.
Okuyun okuyun lütfen hocam.
Ee, zorla bıraktırdım.
Ee, bizim e, bir Bankacılık ve Sigorta Enstitüsü müdürüydü. Attırdı kendini. iki bin on ikiden itibaren Karde'de ortak. Birçok alanda e, makaleleri, kitapları, araştırmaları var. İşte en sonda en önemli hizmetimiz de bu oldu. TÜRMOB kanalıyla Türkiye'ye denetim alanında bir proje geliştirdik. Bitmedi. Nihat Saray Vakfı Başkanı, yönetim öncesinde yönetim kurulu üyeliği yapmış. Türk Böbrek Vakfı Mütevelli Kurul üyesi, yönetim kurulu üyesi. Başka var mı? Şu anda İngilizce işletmede öğretim üyesi, evliymiş, bir de çocuğu varmış.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, Cemal hocamız özellikle tabii kendi formatı var. Baktım da bu T F R S konusunda risk değerlendirmesi ve faaliyet raporlaması konusunda da bize biraz aydınlatıcı bilgiler de kendi formatı dışında verirse memnun oluruz. Buyurun hocam.
Bir daha dünyaya gelirsem hayatta muhasebeci olmam diyor. Neden diyorlar? Ya kardeşim diyor, böyle bir şey var mı ya? Neredeyse her gün biz sabah kalktığımızda önümüze yeni bir mevzuat, yeni bir konu, öyle mi olacak, böyle mi olacak tartışıp duruyoruz. Peki ne yapacaksın kardeşim bir daha dünyaya gelsen? İmam olacağım demiş. Niye? Vallahi öyle bir mevzuat var ki bin dört yüz yıldır değişmiyor. Aynı şey. Şimdi bana soruyorlar, bir daha dünyaya gelirsen ne olacaksın? Düşünüyorum, işletme mi, ilahiyat mı? Daha kararlaştıramadım ama gittikçe sanki ilahiyatçı olurum gibi geliyor bana. Yani çünkü iki bin altı yılıydı, çok net hatırlıyorum. Dünya Muhasebe Kongresi İstanbul'da yapıldı. beş bin, iki bin beş yüzü yabancı, iki bin beş yüzü yerli, beş bin katılımcı vardı. Başbakanımız Sayın Tayyip Erdoğan açılış konuşmasında Türk Ticaret Kanunu yaptık. Uluslararası entegrasyon, Avrupa Birliği ile uyum, iki bin yirmi üç hedefimiz var. Bunu meclisten geçireceğiz dedi. Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal'dı o dönem. O da bir konuşma yaptı. Aynı şeyi söyledi. Biz de destekliyoruz dedi. Bu yasayı çıkartacağız iki bin altı yılı. Ee, TÜRMOB Genel Başkanı değildi ama C H P'de yanlış hatırlamıyorsam milletvekiliydi Mustafa Özyürek, Onursal TÜRMOB Genel Başkanı. O da çıktı dedi ki biz de destekliyoruz, bu yasayı çıkartacağız. iki bin altı yılı.
Hemen bu kongrenin arkasında Bursa'da bir konuşma, finansal raporlama standartlarıyla ilgili bir seminere çağırdılar. Ben de gittim bu heyecanla, dedim ki arkadaşlar bakın finansal raporlama standartları geliyor. Bu standartlar çok önemli. Üstelik Türk Ticaret Kanunu'nda yer alacak. Ve Başbakan, Ana Muhalefet Partisi lideri, efendim TÜRMOB Onursal Genel Başkanı söz verdi. Bu yasa çıkıyor. Aman bunları çok iyi öğrenelim. Hiç unutmuyorum. İnsanlar bana bir baktı, kimisi güldü, kimisi ciddiye aldı, kimisi gayri ciddi baktı. Sene iki bin altı. Sonra biliyorsunuz bir şey oldu orada. Ee, iki bin yedi yılında Cumhurbaşkanlığı seçimi, meclis bir anda dağıldı. Ama bu yasa gündemde kaldı. Ben herhalde iki bin sekiz gibi bir daha Bursa'ya gittim. Yine insanlar bana gülüyorlardı. Ya bu hoca geldi yine aynı şeyleri söyleyecek. Türk Ticaret Kanunu yok ortada. Yine finansal raporlama standartları. Efendim biz devam ettik. Uluslararasında bu işleri anlatmaya başladık. İ F A K'ta S M P Komite, küçük orta büyüklükteki muhasebe büroları komitesi var. Dünyada on sekiz ülkenin temsil edildiği bir komite bu ve muhasebecilerin menfaatlerinin ortaya çıkartılmasını amaçlıyoruz. İ F A K'nın da şöyle bir hedefi var. İ F A K diyor ki benim amacım diyor kamu yararını sağlamaktır. Bakın Muhasebeciler Federasyonu, Uluslararası Muhasebeciler Federasyonu kendine amaç koyarken diyor ki benim amacım kamu, bu yolla kamu çıkarını sağlamaktır. Ben kamu çıkarını da ekonomileri kalkılan, kalkındırarak ve bu mesleği geliştirerek sağlayacağım. Bu meslek özü itibarıyla kamu yararının esas alındığı bir meslektir. Dikkat edin. Burada Cemal'in menfaati, Hüsnü Gürel'in menfaati, efendim Ticaret Bakanlığı menfaati, hepimizin menfaati var. Herkesin menfaati var. Kamunun menfaati var. Bunu nasıl yapacaksınız? Bu mesleği doğru bir şekilde yaparak yapacaksınız. Peki, hocam söyledi, biz Antalya'daydık. Bir konuşma benimdi, bir konuşma da hocamın. Ben konuşmama muhasebe nedir sözlük anlamıyla başladım. Çünkü artık inanıyorum bir bilgi kirliliği var. İnanılmaz bir bilgi kirliliği var. Muhasebe hesaplaşma, hesap görme demektir. Ve ben diyorum ki Allah aşkınıza bir an için düşünün. Siz kendinizle dahi, eşinizle, çocuğunuzla, arkadaşınızla, ailenizle çalıştığınız yerde kişi olarak soruyorum. Hesap görmeden yapabiliyor musunuz? Eğer bu hesabı doğru göremiyorsanız huzur bulabiliyor musunuz? İlişkileriniz devam edebiliyor mu? Ben kendi cevabımı vereyim. Hayır, edemiyorum. Muhasebe bu. Ve şöyle bir slogan attım. Ee, Antalya'daki konuşmada her şeyin başı muhasebedir dedim.
Bir şey daha söyledim.
Ne söyledim hocam? Onu da siz söyleyin.
Muhasebeyi çok seviyorum.
Onu da söyledim. Muhasebeyi de çok seviyorum dedim. O ilahiyatçı olmamı gösteriyor. Olmayacağımı gösteriyor. Ee, efendim iki bin on uluslararasında anlattık. Türk Ticaret Kanunu anlattık. İngiltere Konsolosluğu'nda Karde olarak, biz Karde olarak Işık Üniversitesi ve İSİEV, İngiltere Başkonsolosluğu bize kapılarını açtı. Gelin dediler. Şu Türk Ticaret Kanunu anlatın. Sayın Ünal Tekinalp Hoca'yı davet ettik, rica ettik. Hocam ya, bu komisyon başkanı olarak siz lütfen anlatır mısınız? Yabancı elli tane iş adamı var. Kalkınma Bakanı orada, İngiltere'de, efendim elçilik orada. Hoca anlattı bunu. Türk Ticaret Kanunu, kurumsal yönetim ilkeleri. Sayın Genel Müdür'e de çok teşekkür ediyorum burada. Çok açık sözlü gerçekten. Hani benim tanıdığım bürokratların ötesinde bir yapısı var. Ona da çok teşekkür ediyorum. Çok net konuşuyor. Ee, anlattık bunu ya. Değişiklikten önceki durumunu anlattık. Yani yirmi altı otuzunda yayınlanan altı bin üç yüz otuz beşten önce anlattık. Ve adamlara dedik ki Türkiye'de iklim değişiyor. Yatırım iklimi yenileniyor. Türkiye artık başka bir coğrafya, başka bir iklime kavuşuyor. Bakın bağımsız denetim geliyor. Hem de hiç olmadığı kadarıyla. Bütün sermaye şirketlerine bağımsız denetim geliyor. Adamlar şaşırdı. Ben biliyorum uluslararasında bu kadar yaygın değil. Bakın bütün sermaye şirketlerinin denetlendiği ülke sayısı yok gibidir. Ben bilmiyorum. Eşik koyuyor onlar. Şimdi bizde yapıl, yapıldığı biçimiyle. Yani aktif büyüklüğü, ciro, çalışan sayısı gibi eşikler koyuyorlar. Ama bizdeki gibi de değil. Yani yüz elli milyon lira aktif büyüklüğü, iki yüz milyon lira net satış, beş yüz çalışan. E, şey yapmayı, anlamaya çalışıyorum. Sayın Genel Müdür de burada. Ya kaç tane çıkar bu? Hesaplıyorlar. Benim duyduğum rakam önce beş falan diye ben kendim düşündüm. Antalya'da duydum. Bugün Genel Müdürüm aynı şeyi söyledi. bin beş yüz şirket. Anlamadım. Yani tamam eşik olsun. Onu Sayın Genel Müdür de söylüyor ama böyle olmasın. Geçiş dönemi olsun ama böyle olmasın. Biz bunları anlattık. Dedik ki bütün işletmeler, bakın bütün işletmeler Türk Ticaret Kanunu altı bin yüz iki sayılı yasanın altmış dördüncü maddesinin değişmeden önceki birinci ve ikinci fıkrasına ve onun gerekçelerine bakın lütfen.
Ben Antalya'da bunu anlattım. Şunu söylüyor, diyor ki vergi için muhasebe tutulmaz. Vergi için muhasebe olmaz. Türkiye muhasebe standartlarına göre muhasebe tutulacak. Vergiye göre düzenlemeler yapılacak. Yasanın gerekçesini söylüyorum. Bu benim düşüncem değil. Bunları anlattık biz yabancılara. Bunları söyledik. Ve şaşırdılar. Bana geldiler. Ya dediler siz bizi de aştınız, bizi de geçtiniz. Göreceksiniz, yapacağız dedik. Şimdi bu ayın, e, bu ay yirmi birinde ben S and P komitede bir sunum yapacağım. Türkiye'de bu işi bir daha anlatacağım. Size çok samimi söylüyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Ha, Türkiye'ye geçtik, birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Ben on yedi ülkenin temsilcilerine, arkadaşlar biz değiştirdik. Daha önce anlattım çünkü. Şimdi biz bunu değiştirdik. Bu böyle oldu diyeceğim. Nasıl izah edeceğim? Merak ediyorum ama sonuçları sizinle paylaşırım. Şimdi bu bir tur. Çünkü şöyle de zaman zaman kafamda soru belirtiyor. Ee, değişim ne zaman gerekli? Bunu ciddi biçimde soruyorum. Değişim ne zaman gerekli? Bunun cevabını vermişler. Diyorlar ki verilecek en iyi cevap gerekli hale gelmedendir. Değişim gerekli hale gelmeden yapılmalıdır. Aksi takdirde geç kalmışsınız demektir. Bunu da bir şey olarak koyuyorum. Şimdi Türk Ticaret Kanunu konuşacağız. Böyle bir dertliyim, ben de çok dertliyim. Bütün samimiyetimle söylüyorum. iki bin altıda ben bu işlerde finansal raporlama, denetim değişiyor, geliyor, ediyor. Sene iki bin on iki. Ben üniversite hocasıyım.